Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Valorant'ın 4. bölüm 1. kısım güncellemesine özel olarak Ateşli ismiyle bir tanıtım videosu yayınlandı. Normalde kısım tanıtımlarını hani video çekmiyorum fakat bu tanıtımın şöyle bir ekstrası var. Önümüzde gelecek olan skin koleksiyonunun da skinlerini içeriyor bu video. Protokol koleksiyonu yarın gelecek güncelleme ile birlikte oyuna eklenecek. 2 hafta sonra 22-23 Ocak civarlarında gelecek olan güncelleme ile birlikte de tatil dönemine özel olarak bir skin koleksiyonunun oyuna geleceğini söylediler. Bunu zaten Twitter'da paylaşmıştım. Eğer Twitter'dan beni takip etmiyorsanız takip etmeyi unutmayın. Bu bahsettiğim tatil dönemi Çin yeni yılına denk geliyor. Geride bıraktığımız sene de Çin yeni yılına özel olarak Semavi koleksiyonu gelmişti. Bu sefer de Semavi 2.0 tarzında bir koleksiyon alacağız. Ben bu videoyu yavaştan başlatıyorum. Skinlerin kısımları geldikçe sizlere durdurup göstereceğim. Şu an için sadece 3 silah belli. Hani videonun sesini vesaire de açmıyorum. Orijinal videoyu Valorant'ın veya Valorant Türkiye'nin resmi hesabından izleyebilirsiniz. Bu noktada durduruyorum. Bir için elinde bir adet Ares var. Bu gelecek olan koleksiyonumuz içerisinde bulunan bir silah. Ares bulunacak bu şekilde. Devam ettiriyorum. Burada da durduruyorum. Durduramadım. Marshall bulunacak. Cypher'ın elinde bulunduğu Marshall bulunacak. Zaten semavi desenlerini de üzerinde görüyorsunuz. Benim renk tercihleri çok hoşuma gitti. Tabii ki de sizler beğenmeyebilirsiniz. Bunlar kişiden kişiye göre değişebilir şeyler. Ben mavi rengini ve tüm tonlarıyla çok seviyorum. Bu şekilde semavi koleksiyonumuzun içerisinde Ares'in yanında bir adet de Marshall bulunacak. Video içerisinde renk seçenekleri vesaire gösterilmemiş. Renk seçenekleri olacağını çok zannetmiyorum. Semavi bir koleksiyonu tarzında hani sade bir koleksiyon olur. Bıçağı bu videoda gözükmüyor. Bıçağı ilginç bir şeyler olabilir. Çünkü yelpaze bıçak ilginç bir bıçaktı. Bu gelecek olan ikinci koleksiyonda da ilginç bir bıçak tercihinde bulunabilirler. Aynı zamanda birazdan bir silah daha gözükecek. O silah dışında eksik bir silahımız daha var. Ben kaçırmış olabilirim. Siz dikkat edin. Tahminimce bir tane de tabanca ekleyeceklerdir koleksiyona. Umarım ki bu tabanca ya klasik ya da Ghost olur. Bence oyun içerisinde Ghost eksikliği var. Şimdi Breeze haritasına geldiğimiz zaman da Killjoy'un elinde, bu sefer iyi durdurdum he. Killjoy'un elinde bir adet operatör görüyoruz. Ares Marshall'ın yanına bir adet de operatör gelecek. Bu Semavi 2 koleksiyonuyla birlikte. Skinlerin daha doğru düzgün görüntüleri henüz ortaya çıkmadı. Dolayısıyla bu trailer'dan yakaladığımız görüntüleri paylaşıyorum sizlere. Genel olarak koleksiyonumuz içerisinde gelecekler. Burada yine Brimstone'un elinde bir adet Ares'i görüyorsunuz. Koleksiyonumuz içerisinde gelecek olan skinler öğrendiğimiz kadarıyla şimdilik bu kadar. Az önce skinlerin gelme tarihi olarak 22-23 Ocak civarı demiş olmam gerek. Onu 25-26 Ocak olarak düzeltiyorum. Yani protokol koleksiyonu bu salı oyuna ekleniyor. Daha doğrusu bu çarşamba oyuna ekleniyor. 2 hafta üzerine ekleyin. O zaman burada bahsettiğimiz koleksiyonda oyuna eklenmiş olacak. Fiyatları da Semavi 1 koleksiyonuyla aynı fiyatı olur. Semavi 1 koleksiyonu 1775 Valorant puanıydı.
Umarım ki bıçağı da yine yelpaze bıçak tarzında ilginç ve o kültüre ait bir bıçak olur. Dolayısıyla hani bu konuda da yelpaze bıçağının üstüne heyecanlıyım tabii ki de. Siz koleksiyon hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu konudaki düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Ben bunun üzerine daha fazla konuşmayacağım. Bununla birlikte Valorant 4.0 yama notları yayınlandı. Fakat bu yama notlarıyla alakalı zaten erken test şansı elde ettiğim için sizlerle konuşmuştum. Dolayısıyla bunların üzerinden tekrar geçmeyeceğim. Burada çeşitli değişiklikler var. Bahsetmediğim şeyler var. Elmas 2 ve alt kademelerdeki oyuncular KP kaybının şu ankine göre %25 azaldığını görecekmiş. Yani o 5'li girdiğiniz zaman oluşan KP kaybı, yani kademe puanı kaybı daha az olacakmış. Liderlik sıralamasındaki oyuncular, yani o sıralama içerisinde bulunan oyuncular, Immortal'lar, Radiant'lar yine aynı seviyede KP puanı kaybetmeye devam edecek. Haritaların rastgeleliği de artmış. Çok zor, <laughs> telaffuzu zor bir kelime. Arda arda aynı haritayı oynamaya devam edebiliyordunuz. Bu durumda çeşitliliği arttırmışlar bu gelecek güncellemeyle birlikte. Bu arada Killjoy'un kartında da komik ve oyuncuların sevdiği bir hata vardı. Bu White Killjoy olayı. Bu White Killjoy de 4.01 güncellemesiyle birlikte düzeltilecekmiş. Evet, benim bu videoda bahsedeceklerim bu kadar. Kendi düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.